Ay ne oldu, sen hata geçtin şunu taktıktan sonra?
Şimdi bak, Sezar'ın bir onuru vardır, bunu unutmayın.
Ha.
Anladınız mı? Şimdi benim imparatorluğumda ben bazı arkadaşlarımı misafir ettim şeye. Ringe misafir ettim. Ring çok güzel bir ringdi. Kendimi Sezar olarak ilan ettiğim için Sezar'ın kalesini yıkmak ne kadar kolay değilse Sezar'ı da yıkmak o kadar kolay olmadı. Yani bireysel oyunda Sezar'ın bacağını kimse çekemedi. Hepsi tik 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 çakıldılar. Düştüler. Mahvoldular. Çünkü Sezar'a karşı dayanmak kolay değil. Okun bir tanesi bana girmiş olsaydı eğer şöyle, Brütüs beni şişleyecekti.
Ha. Brütüs.
Brütüs, anladın mı?
Brütüs.
Brütüs beni şişleyecekti. Onun için dayandım dayandım. Brütüs tam arkamdaydı. Ucuz kurtuldum Brütüs'ten. Anladın mı?
Ya.